Arkadaşlar 1 Mayıs çalışır bilgisayar kasası çekilişine başlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Karıştırayım. Gözümü kapatıyorum. Ve bir tanesini aldım. Bunu kabul ediyor musunuz?
Evet. Fark etmez. Eğer ben çıkarsam evet, çıkmazsam hayır.
<laughs> Espri güzel. Bir tane daha şey yapıyorum, karıştırıyorum.
Yedek.
Bir tane daha.
Abi ikisi de istemez.
Burada yedek oluyor arkadaşlar. Burada yedek oluyor. Bir tane. Şimdi şunu çektim. Bu kapalı. Okuyorum. Hayırlı olsun.
Ya çıkmayacaksın.
Rabia.
Gerçekten.